Şimdi Akkuyu'da e, Türkiye'nin e, ilk nükleer santralinin inşası büyük bir hızla devam ediyor. E, biz de çalışmaları yerinde görmek için bugün buradayız. Hem bölge vekillerimizle beraber, Mersin vekillerimizle, Sayın Valimizle beraber buradayız. E, buradaki çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor gördüğünüz gibi. Her geldiğimizde çok ciddi bir ilerleme var. Artık elektrik iletim hatlarımız da şu anda e, yapılmış durumda, yapılmaya devam ediyor. Dört reaktörün inşası devam eden dünyadaki en büyük nükleer santral şantiyesindeyiz aslında. otuz binin üzerinde yaklaşık burada şu anda çalışan var. Bu anlamda da aslında ülkemizin istihdamına önemli bir katkı sağlıyor. Tabii ki bu santralin yapımı Türkiye'nin hem enerji arz güvenliği için hem de aslında iklim hedefleri için çok önem arz ediyor. Santral tümüyle devreye alındığındaki hedefimiz iki bin yirmi sekiz yılında dört reaktörün de tamamıyla devreye girmesi ve bu anlamda Türkiye'nin elektrik ihtiyacının yüzde onunu sadece bu santralden karşılayacak hale gelmemiz. E, bu çerçevede bin iki yüz megawattlık dört reaktörün e, inşası şu anda devam ediyor. İnşallah önümüzdeki yıl ilk reaktörden başlayarak diğer reaktörleri de devreye almış olacağız. E, biraz önce ifade ettiğim gibi Türkiye'nin elektrik ihtiyacının yüzde onunu karşılayacak, temiz bir şekilde, karbonsuz bir şekilde ve yaklaşık yine otuz milyon tonluk bir karbon emisyonunu bu sayede azaltmış olacağız. Elbette ki santralin inşası Türkiye'nin aslında yetmiş yıllık rüyasının gerçekleşmesi anlamına geliyor. Çünkü Türkiye'de bin dokuz yüz ellili yıllardan başlayarak, yani dünyadaki nükleer sektörün gelişimine aslında paralel, eş zamanlı bir şekilde başladığımız bu yolda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde en önemli adımı iki bin on yılında Akkuyu Nükleer Santrali için Rusya Federasyonu ile yaptığımız hükümetler arası anlaşma kapsamında gerçekleştirdik. iki bin on altı yılında ben bu sahaya ilk geldiğimde tamamen düz, hiçbir faaliyetin olmadığı bir yerdi burası. Fakat iki bin on sekiz yılında ilk lisans buraya verildi, inşaat lisansı ve onunla beraber başlayan süreçte bugün işte burada gördüğünüz gibi hakikaten çok hummalı bir çalışma gece gündüz bir şekilde devam ediyor. İnşallah en kısa zamanda, elbette ki çok zorluklarla mücadele ediyoruz. Yani yetmiş yıllık bir rüya, bir hedef demekteki gayem de o. Elbette ki daha farklı zorluklarla da karşılaşabiliriz. Ama yılmadan, usanmadan Türkiye'nin nükleer enerjide iki bin elli için yirmi bin megawattlık bir hedefe yürüdüğümüzü bilerek, ama bunun ilk adımı belki daha zorlu olacak. O sürecin sonunda da Türkiye arz güvenliğini temin etmiş, temiz kaynaklardan temin etmiş, karbonsuz bir şekilde temin etmiş bir şekilde inşallah önüne de bakmaya devam edecek. Bu anlamda ben buradaki çalışmalardan memnunuz ve bu çalışmaların çok daha yoğun bir şekilde devam etmesini, burada emeği geçen, yani işçisinden mühendisine kadar bütün çalışanlara teşekkür ediyorum ve herkese başarılar diliyorum.